Herkese merhaba dostlar. iki Şubat Çarşamba yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da sekiz koşuluk bir program var. Bir ikinci koşuyla birlikte saat altı buçukta yedili plase başlamış olacak. Üçüncü koşuyla birlikte saat yedide de e, normal altılı ganyan start verecek. altı buçukta da yedili plase start verecek. Gündüz de yine Antalya programı var. Ben yine Antalya e, yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Bugün ben yine İstanbul için, yine her ayak için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Ee, siz de yine e, tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında şimdi İstanbul programı için değerlendirmeye çalışacağız. İstanbul'da bugün gerçekten çok zor bir program var. Tek bulmakta zorlandık diyebiliriz. Çünkü e, birbirine çok yakın denk güçte safkanların mücadelesine e, tanık olacağız burada. O yüzden İstanbul'da bugün çok güzel ikramiye verir. İnşallah güzel oyun kurgu noktasında İstanbul'u bugün ikramiye sahip oluruz. İkinci koşu yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturuyor ki şartlı üç bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabii ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kupona banko olarak koyacağım ki ben çıktığı ilk yarışı zorlanmadan kazanan Gülerce ekürisi iki numara Gold Opulent, ben geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçecektir düşüncesi içindeyim. Geçemese bile en azından ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim. Yedili plasenin başlangıç ayağında iki numaralı Gold Opulent çıktığı yarışta e, mükemmele yakın koşmuştu. Yine baktığım zaman yirmi üç nokta dokuz gibi süper bir sprinti var Safkan'ın. Aslında stili rakipleri var ama ben burada ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim. iki numaralı Gold Opulent'i Gökhan Kocakaya idaresinde burada bank olarak risk edebiliriz gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağına. Satış iki mücadele var. Döhöv dört yukarı Araplarda iki bin metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi baktığımız zaman çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Tabi ilk şans safkanın benim iki numaralı Karagül Bey olacak ki bu önemli alt atemsi anne kanatından Caş'a kadar uzanıyor. Tolga Yıldız idaresinde safkan burada öncelikle değerlendirilmesi gerekir bu tarz grupları. Tabi safkan rakip noktasında beş numaralı Lazoğlu yine Ahmet Çelik idaresinde kesinlikle rakip affetmez. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine yerimiz varsa iki numaralı Dalbeyler yine Hışman Çizik idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Yani aslında ben bu üç safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama görece bir koşu. Yine yerimiz varsa dört numara Kızıl Vazo gibi, yine e, on bir numara Muhsin gibi, on iki numara Eserap gibi safkanları da çok geniş oynayacak arkadaşlar. Hatta bir numara Ciğelderen gibi safkanları da değerlendirebilirler. Ama önceliğim altı numaralı Karagül Bey'i, rakibi noktasında beş ve iki numaralı safkanları, bu üç safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli.
Dördüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanın ikinci ayağını oluşturuyor ki maiden bir yarış var. Döhöv dişileri de has bir yarış. dört yaşlı Araplarda bin üç yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Ki tabi bir numaralı Dudak Büken. Yine safkan aslında normalde bu grubu geçmesi beklenir ama çok safkanı biz tek attık. Ağzımız yandığı için yine bu safkanı burada tek atmayacağız bu sefer artık. Çünkü e, son bir şans vermiştik. Yine safkan e, üçüncü olmuş, ikinci olmuştu. Yine e, kolay grubu geçememişti. Bugün yine bir kolay grup var ama safkanın e, biraz daha zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum. Ne zaman patlama yapacak ben de merak ediyorum. Bir numara Dudak Büken'i öncelikle değerlendirelim. Rakibi noktasında Gökhan Bektaş da yine dört numaralı Miss Tezene önemli bir baba mevlüt temsilcisi, muhakkak denenmeli. Yine son yarışını ölçü almadım Gökhan Yıldız'la beş numara önemli ve yerimiz varsa yedi numara Rüzgar Soy muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yani bir numara Dudak Büken'den iyi bir koşu, rakibi noktasında da dört, beş ve yedi numara safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Geldik altılı ganyanın üçüncü yana şartlı beş bir mücadele var. Dişileri de has bir yarış var ki dört yukarı İngilizlerde bin beş yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli bir mücadele ama e, aslında küçük kuponlara da bank olarak önerebileceğim bir safkan var. O da yedi numara Strawberry Girl Gökhan Kocakaya dersinde burada normalde bu grubu geçmesi beklenir ama burada bir kalite safkan var ki o da Ayhan Kurşun'la gizlenmiş, köşelere gizlenmiş iki numara Çirçüz burada kesinlikle rakip affetmez. Önemli bir Kaneko temsilcisi, kalitesi belli. yedi numara Strawberry göre en yakın safkandır iki numara Çirçüz. Hatta bu safkanı yazınca o zaman bir numara Alves Lucky'nin burada ne, e, ne günahı var deriz. Bu safkana da burada bir çarpı atabiliriz. Yani yedi ve iki numara safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka olsa da imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa bir numaralı Always Lucky'ye de bir çarpı atabilirsiniz. Geldik altılı ganyanın dördüncü yana kısa vade altı bir yarış var. üç yaşlı İngilizlerde bin beş yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi sekiz numaralı Subutai safkan yine Gökhan Kocakaya derse son ikinciliği tatminkar da önemli bir kontra atak temsilcisi. Ama ben yine burada dört numaralı Don't Forget yine Halis Karataş derse son ikinciliği tatminkardı. Burada kesinlikle rakip affetmez. Yani sekiz ve dört numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa muhakkak onları da bu zorlu koşuda değerlendirebilirsiniz. Ama önceliğim sekiz numaralı Subutai. Geldik altılı ganyanın tabela ayağına maiden bir yarış var. Yine döhöv dişileri de has bir yarış. dört yaşlı Araplarda bin üç yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanda kuponumuza bank olarak önereceğim ki o da iki numaralı Dilanur Ahmet Çelik idaresinde Safkan son üçüncülüğü ve ikinciliği bile aslında bu grubu geçmesi için bence yeterliydi. İki numara Dilanur'dan bugün çok çok iyi koşu bekliyorum. Ben Safkan'a yanına rakip önermeyeceğim ama Safkan'a güvenmeyecek arkadaşlar yine altı numara Gündem Gökhan Kocakaya idaresinde ve Ayhan Kurşun'la sekiz numara Rüya'nın Kızı burada yeterli gibi gözüküyor. Ama iki numara Dilanur'u yarın burada riske edilebiliriz gibi gözüküyor. Geldik altılı ganyanın son ayağına, handikap on beş bir mücadele var. dört yukarı İngilizlerde iki bin yüz metre kumda da on üç safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi baktığımız zaman zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Yani aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Aslında kurguyu yaparken de e, diğer ayaklarda ilk beş tabela ayağına kadar e, bankomuz var ve e, çok az atlarla geçtik. İkişer üçer atlarla. Bugün biraz buraya birazcık fazla da at yazmak zorundayız. Çok da güzel bir ganyan e, verir burası ve e, altılı ganyanı burası belirleyecek gibi gözüküyor. Tabii önceliğim üç numaralı Anna Henrietta olacak ki Nevzat Avcı idaresinde son altıncılığı aslında ben ölçü almıyorum son yarışlarını. Bu tarz uygun gruplar her an için değerlendirir bu safkan. Rakibi noktasında yine bir numara Black Rock, yine Mürsel Kayış idaresinde çok ters bir koşu gelebilir. Yine Gökhan Kocakaya idaresinde iki numara Miss Evgenia muhakkak denenir. Yine dört numaralı Sweeps keza Saadettin Boyraz idaresinde son ikinciliği tatminkar olan altı numara Miss Defne Vedat Abiş idaresinde yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Ve ben son olarak da yine on numaralı Madman'la birlikte yedi numara Ark Royal'a da bir çarpı atabilirsiniz. Çünkü çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Dediğim gibi biraz önce hangi safkan gelirse gelsin benim için çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Ama sıralama vermek gerekirse bir, iki, üç, dört, e, yedi ve on numaralı safkanların muhakkak altı ve bir, iki, üç, dört, altı, yedi ve on numaralı safkanların, bu altı safkanın muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Dediğim gibi zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Arkadaşlar dediğim gibi bugün bir tane tek verdik ama Strawberry Girl'de yine aslında banko olarak gözüküyor. Aslında ikinci, ikisi arasında Dilanur ve Strawberry Girl arasında bir seçim yapabilirsiniz ama Dilanur'dan yana kullanacağız gibi gözüküyor. Buranın tercihini size bırakıyorum. Çünkü çok zor, bir o kadar da dengeli bir program. Ee, dediğim gibi gündüz de yine Antalya programı vardı. Ben yine Antalya yorumlarımı bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.